Ay bugün Liligil bizde kalacaktı.
Evet abla.
Ay burasıydı değil mi ablacığım ya? Evet tabi yani sen 40 saat diye bana soru soruyorsun. Ben nereden bileyim? Ben de bu yaşıydı herhalde. Neyse gel bir kapıyı çalalım. Tık tık tık.
Ablacığım sen burada otur, ben bir kapıya bakayım. Bence Liligil geldi.
Bence de abla.
Tamam ben şöyle bakayım. Aa, hoş geldiniz.
40 saattir 5 tane ev gezdik ya. İnsan doğru düzgün bir yer tarif eder. Evet ya.
Ya ben size konum gönderdim ya. İlk çıkan konumu gönderdim. Ben de zaten pek bilmiyorum zaten böyle konumları göndermeyi.
Ay tamam tamam sen konuşma. Bizim odamız neresi?
Gel gel şurası. Burası.
Burası mı? Tamam ablacığım sen yerleşmek istiyor musun? Ben şeyi... Neydi şeyin adı senin kardeşinin adı işte?
Benim kardeşimin adı Erva.
Erva mı?
Evet.
Tabii yapıyoruz.
Ya ne bileyim annem koymuş.
Benim adım Lili.
Biliyorsundur bence. <laughs> Biliyorum zaten. Gülme. Gülme.
Abla benim adımı niye söylemedin? Söyleyeceğim şimdi balım. Kardeşimin adı da... Hazır mısın? Benim adım Lili ya. Kardeşimin ismi de Lia. Ben Lili, o da Lia. Neyse ben Elva'yla tanışmak istiyorum.
Abi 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 abi. Benim adım Elva değil. Sen niye hala benim adımı ezberlemedin?
Ne? Senin adın ne ki?
Benim adım Elva değil yalnız.
Ne tamam senin adın?
Elva değil ama şey.
Ya emziğini niye bana verdin? Ha?
Benim adım neydi? Ha benim adım Mia.
Aa, benim adım da Lia, ne kadar uyumlu olduk. Tamam abi siz gidin, biz oyun oynayacağız hadi. Yürü gidelim. Çatak bunları. Balkonunuz var mı sizin?
Vay.
Tamam hadi gel. Ben sana oyuncak getirmiştim. Senin hiç oyuncağın var mı?
Dur çıkartayım ben.
Hadi geçeyim o zaman oyuncak yayına.
Tamam geçiyorum. Ay. Dur şuradan bir sürü oyuncak var. Şöyle kutuya koyayım. Getiriyorum bütün oyuncaklarımı.
Tamam. Bir ben de oyuncağımı getireyim.
Getirdim.
Ay evet canım ya, uzun zamandır da görüşmüyorduk değil mi?
Ay evet evet. Bayağı uzun zaman oldu.
Evet yani az bir 2-3 yıl olmuştur. Abi ya abi ya. Efendim ablacığım. Benim tavşancığım nerede? Şurada balım. Al. Şunu şuraya koyalım. Sonra canım çıkmış yanına koyamam. Hadi. Koş. Tamam. Bak bu da benim oyuncağım.
Aa çok güzelmiş. O zaman şimdi ne yapalım?
Oyuncaklarımızla oynayalım.
Tamam. Çık.
Aa bunların ikisi bir setti ama ben sadece bunu alabilmiştim. Benim çok paramız yok çünkü. Aa, ablam öğrenci olduğu için. Ablam okulu bitirdi. Senin ablan okulu bitirdi mi?
Ya benim ablam da şu an bir senesi kaldı bitirmek için.
Doğru. Benim ablam senin ablamdan biraz büyüktü ya. O zaman ama biz aynı yaşta çünkü aynı zaman <laughs> Neyse ablam o yüzden işe gidecek.
Evet.
İş arıyor ama iş bulamıyor. O zaman da çok üzülüyorum.
Üzülme. Belki ablam bulur.
Ben bu yaya gelene kadar bir sürü iş ilanı bulduk. Sorduk kadın işçi olur mu diye. Herkes hayır erkek işçi lazım bize dedi.
Ama bence onlar yalan söylüyordu. Hem benim ablamın bildiği bir yer var. Hem de kadın yeni okulu bitirmiş biri arıyorlar.
Tamam abi ama şöyleyiz. Neyse ya. Uf, boş verelim gidelim.
Tamam hadi.
Hadi oyun oynayalım.
Hadi. Ben buradan faremi alacağım lazım.
Hayır. Köpeğini bırak.
Ay.
Neyse canım biz yerleşelim artık ya.
Ay dur ben de şu kızlara bir şey söyleyeyim. Kızlar.
Efendik.
Acıktınız mı?
Ben acıktım.
Ama dur, ben dolaptan yemek...
Ya yaf.
Ama galiba dolaptaki yemekleri dün bitirmiştik. Onun için bugün Getir'den söyleyeceğiz.
Yuppi. Ben patates kızartması istiyorum. Patates kızartması var mı getirdi? Ya da patates püresi istiyorum, vazgeçtim.
Tam patates püresi sen ablacığım.
Ben de patates püresi istiyorum abla.
Ay tamam hemen de kucağıma gelme. Tamam o zaman.
İyi.
Lili.
Efendim.
Sen Getir'den yemek söyleyeceğiz. Sen ne istiyorsun?
Ben meyve salatası alacağım.
Meyve salatası. Ben de bir meyve salatası yapmayacağım. O zaman hemen ben Getir'den söyleyeyim dur. Ablacığım senin tabletinden söylüyorum.
Tamam abi ya.
Ah, getirdim. Evet, şimdi söylüyorum. Dur şuraya oturayım.
Ay tabletin ne güzelmiş.
İşte.
Benim tabletim yok. Bir şey diyeceğim. Sen ablan sensin ama nasıl bu kadar güzel bir taşıyabiliyorsun? Nasıl tabletin var?
Ya işte benim ablam da birazcık zor duruma girmiştik. Sonra annem geldi başına bize birazcık para gönderdi. Onlarla alabildik.
Benim annem çok uzakta yaşıyorlar. Para gönderemiyorlar. Çünkü onlar çok zengin değil. Ancak yemek alabiliyorlar da kıyafet. Ben de çok tablet istiyorum ama ablamı zor duruma sokmak istemediğim için sürekli söylemiyorum.
Evet söyledim. Kızlar ben yemekleri söyledim. Lili ben yemeği söyledim.
Ay tamam herkese söylemene ne gerek var?
Var işte gereği.
Ay neyse ablacığım hadi gel biz yerleş. Ay size ne oldu, siz niye üzgünsünüz?
Aa ben söylerken bu kadar üzgün değildiniz. Ne oldu?
Abla bir şey diyeceğim. Benim niye tabletim yok? Ablacığım ama biz seninle bu konuyu konuşmuştuk balım. Ama ben de istiyorum. Ama ablacığım paramız yok.
Ama benim size bir fikrim var. Bizim evde biz yanlışlıkla Mia'nın tabletinden aynısından iki tane almıştık yanlışlıkla.
Neymiş?
Birini isterseniz senin kardeşine verebilirim Lili.
Ne? Gerçekten mi?
Evet tabii ki gerçekten. Tamam ben hemen içeriden getiriyorum o zaman.
Zahmet olmayacak değil mi ya?
Ha, yok ne zahmeti. Hiç öyle bir şey olur mu ya?
Tamam. Oy.
Allah Allah sen benim arkadaşımsın. Senin kardeşin benim kardeşimin arkadaşı sayılır.
Arkadaşı sayılır değil arkadaşı.
Doğru.
<laughs> Neyse hadi.
Kafam karıştı.
Hadi koş getir.
Tamam ben hemen getiriyorum. Getirdim.
Tamam ver.
Al bakalım.
Abla.
Tamam ablacığım hadi.
Al bakalım.
Oynayın güzelce.
Dur şu kalemini de vereyim.
Çok mutluyum. Neyse ablacığım tamam o zaman artık tabletin de olduğuna göre biz bir yerleşelim değil mi ablacığım?
Aynen siz yerleşin. Ay zaten yemekler de geldi. Ben yemekleri de getireyim.
Tamam.
Teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Aldım.
Biz üstümüzü değiştirdik. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun ablacığım. Hadi o zaman siz de içeri gelin.
Tamam hadi gidelim.
Ablacığım yemekler geldi. Oyuncaklarını topla bakayım. Topla topla topla.
Çok eğlendik ama değil mi?
Evet bayağı eğlendik. Şimdi sofraya kuracağım.
Ben de sana yardım edeyim.
Tamam siz oturun.
Bir şey diyeceğim ya. Lia da sanırım hasta oldu birazcık. Gece de ateş çıktı ama. İlaç falan da yoktu. Elini yüzünü yıkadım yatırdım.
Şurada.
Abla. Efendim ablacığım.
Onların burası.
Abla. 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 Ne oldu ablacığım? Abla. Abla üşüyorum. Gel bir bakalım. Gel ablacığım. Otur bir şuraya bakalım. Biraz kayar mısın Mia'cığım?
Tabii ki. Şöyle dur ben tabletimi şöyle ben şöyle geçeyim.
Geç ablacığım yanıma. Hı, tamam. Abla çok üşüdüm.
Ne oldu?
Abla yanıyor. Ateşi var.
Ateşim var. O zaman hastaneye gidelim bir.
Gel ablacığım.
Sen bir soğuk duş yaptır.
Soğuk duşta da ateşi daha fazla artar. Bence ılık duş yaptırayım ben bir.
Soğuk duşla daha çok geçer. Ilık duş daha da çok arttırır.
Tamam. Ablacığım biraz soğuk duş yapalım bir. Şey sizin evde banyo mayosu var mı?
Var var hemen getireyim.
Tamam.
Ablacığım dur. Sen şunlara sahip çık.
Abi ya. Abi ya. Efendim ablacığım.
Hemen getiriyorum.
Abi ya. Midem bulanıyor.
Şöyle getireyim. Getirdim getirdim getirdim.
Tamam hadi gel ablacığım. Ben seni bir yıkayayım. Ver sen onu bize.
Siz yıkanın ben hemen hazırlayayım.
Gel ablacığım. Abi ya. Tamam. Gel giydireyim şunu sana. Bunlar temizdi. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Çok soğuk. Tamam. Soğuk hava buhar çıkıyor. Neyse. Gel ablacığım. Abla, abla, abla üşüyor.
Ya hala geçmedi mi? Üşüyebilirsin canım benim. Bu çok normal bir şey. Çünkü ateşim var. Nere ben birazcık ilgileneyim tamam mı?
Abla soğuk. Yok yok ben yıkarım. Abla gitme.
Gitmiyor. Tamam burada.
Buradayım. Gel bakalım. Hayır, hayır. Havlu var mı?
Havlu. Dur. Şu kıyafetlerini giydirebilirsin aslında.
Ya dur bir kurulayım da önce. İyice bir kıyafet alacağım.
Tamam. Getirdim getirdim getirdim.
Abla. Abla. Buradayım. O üstteki ne?
Üstteki sağlık çantası. İlaç var içinde. İyi gelecektir.
Ha, tamam. Tamam gel ablacığım kurulayım ben seni. Tamam. Geçti balım. Abla.
Ben sonra bir uyutayım, sonra hastaneye gidelim, olur mu? Tamam abla. Gel bir. İnce bir kıyafet bulup getirir misin bizim dolaptan?
Tamam ben getiriyorum. Tamam korkma. Tamam. En incesi. Dur. Şunu götüreyim. Ablacığım sen korkma, tamam mı şu an?
Ne oluyor abla? Bir şey olmuyor dediğine göre bir şey oluyor.
Ablacığım bak bir şey olmuyor. Dediğime göre hiçbir şey olmuyor, tamam mı?
Gel ablacığım şu ince kıyafeti giydirelim sana. Bu tek kullanımlık değil mi?
Evet evet.
Tamam, tamam açayım. Abla biraz üşümeye başladım. Evet bak bitiyor. Sonra ilaçlarını da içireceğim, sonra uyuyacaksın. Peki.
Ama daha yemek yiyecekti. Bence yemek yiyince daha çok geçer.
O zaman yemeğini yedikten sonra mı içirsem? Ya da yok ya.
Çok karnı ya.
Ablacığım. Abla, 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 hayır, hayır abla, hayır abla, abla onu yapma. Ama ablacığım bu geçecek misin?
Dur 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 Lili ne yapıyorsun? Lili iğne değil, iğne değil.
Dur, alamıyorum.
Orada bir biberon var.
Heh, şu, bir de şu, bir de şu.
O biberon.
Şu, şunlar. Ben zaten doktorluk okudum ya, biliyorum ne yapacağımı.
Ha, tamam. Ama bak iğne vurma sakın.
Neden?
İğne daha çok kötü eder çünkü.
Hayır, sakinleştirir. Ben doktorluk bölümü okudum diyorum ya. Sen çocuk...
De o iğne başka bir iğne.
Ne iğnesi?
Bayıltma iğnesi.
Tamam, bu sakinleştirici değil mi?
Evet.
Tamam işte. Bunun içinden çekeceğim. Onun içindeki boşaltacağım. Bunu çekeceğim. Sonra buna vuracağım. Ya abla. Şş, tamam. İç ilacını ablacığım. Tamam.
Sütünü için.
Süt de iç. Güzelmiş bu süt bende karşı. Tamam. Şimdi şunun içindekini lavaboya boşaltalım. Şöyle. Şunu çekelim. Gel ablacığım. Abla. Bak gözlerini kapat. Tamam. Of ya. Ve bitti bile. Hı? Hiç acımadı. Ben hala üşüyorum. Sonra şu göz damlasını da damlatacağım gözlerine. Yani sakinleştirici vermem gerek yok ama belki gözlerin yanıyor mu? Yanıyor. Heh, tamam. Bu geçirecek de gözlerin yanmasını. Heh. Tamam. Şu anda bitti. Şu sağlık çantası şurada dursun da ne zaman ne olacağını bilemiyoruz. Ablacığım emzeğini takacak mısın? Evet. Hı. Gel tamam şunları al.
Tamam tamam. Zaten Mia da birazcık korktu galiba bir şey oldu falan diye.
Yemeğini ye sonra uyuyacaksın.
Ay.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı ablacığım.
Gel ablam. Şunları koyalım.
Tamam, ben de artık çıkarttım bayağı. Gel. İlgilenelim derken yemeği unuttum.
Abla, abla tavşancığı getir. Tavşancık içeride balım, dur getireyim.
Şöyle. Ay. Şunu tutamıyorum şunu da.
Nasıl öksürüyorum yavrum ya. O kadar ilaç da verdim halbuki.
Ablacığım o çatalın orada ne işi var? Sen çatalı mı yaladın?
Hayır abla.
Tam o zaman niye orada yok? Çatallar birazcık az gelmiş ya.
Ben zaten çok yiyebileceğimi sanmıyorum tatlım ya. Boş ver.
İyi o zaman seninkini dolaba koyarım.
Koy. Sen kendin ye. Ben şeye yedireceğim.
Tamam. Tamam. Hadi gel. Gel ablacığım, ben sana alayım. O tableti de bir bırak ablacığım artık. Çok fazla baktın gözlerin bozulacak. Zaten sonra senin gözüne ay göz damlası damlatacağım. Tamam mı ablacığım?
Tamam abla.
Otur bakalım. Lili sen Mia'yı da getir.
Al ablacığım. Tamam abla. Su da bir bırak, birazdan uyumadan önce içersin. Peki. Gel tamam artık geçti. Peki. Gel yemeğini yedireyim ben sana. Otur. Ben şurada oturup yedireyim, sen biraz kay, tamam mı? Ben şuradayım. Evet ablacığım, şimdi ne yapıyorduk? Uçak geliyor geliyor. Yemeğini çıkart balım. Tamam.
Ay.
Ya çıkartamadım.
Ablacığım ben hemen kendimkini yedim. Seninkini yedirebilmek için tek lokma yedim bak.
Ay alamadım çatalı.
Ay bakalım.
Uçak geliyor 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 geliyor.
Ay.
Sana. Uçak geliyor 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 geliyor. Ham.
Ne şöyle.
Değil. Hayatım emziğini çıkartmadan çocuğun nasıl yemesini bekliyorsun canım?
Unutmuşum. Diye bakalım.
Uçak geliyor. Ham, aferin sana. Bu da son.
Ya bakalım.
Son kaşın hadi. Tamam. Bitti, afiyet olsun canım. Uy canımın içi.
Bak senin de bak son iki lokma kaldı. Tamam mı diyeceksin. Abla ama yemek istemiyorum. Ablacığım boşuna mı acıktın sen? Tamam diye. Son lokma burada. Tamam.
Gel ablacığım, ben seni öyle uykusuna yatırayım. Ya bir de öpeyim.
İyi uykular tatlım. Şurada çıkayım da düşme. Ay tamam. Neyse hadi şuraları toplayalım ya.
Tamam. Sen lavaboya at.
Lavaboya atalım şu anda.
Dur lavaboya tam atılmıyor ya.
Niye atılmıyor lavaboya? Bulaşık atılmayan lavabo mu olur?
Dur dur hemen şurada bir makine olacaktı, ben onun kutusunu açayım. Tamam şimdi onları artık koyabiliriz.
Tamam koyalım gel.
Dur. Sen oradakini ver, ben koyayım.
Ay. Aa, ben attım gol oldu. Ay şu kalmıştır. Al şunu koy.
Tamam ben de şunu koyayım.
Tamam.
O yıkansın. Ablacığım hadi sen de gel.
Emziğini takmadın çocuğun.
Tamam ya, her şeyin sırası var. Ay çok yoruldum ya. Ablacığım sen de bir gel artık. Şöyle sen de bir elini yüzünü yıkayalım. Çok yoruldum. Şu emziğini çıkar. Tamam. Dur ben tutayım. Yıkayalım. Tamam. Gel sen hemen. Sen de uyku saati zaten bile olsun. Şurada. Gel. Ay. Şöyle açalım. Hadi iyi geceler ablacığım. Bir tane daha öpeyim. Evet, iyi geceler ablacığım. Hemen doydu. Lili sanki kardeşin sesleniyor.
Ablam ne oldu? Ne oldu bir tane? Abla. Abla gitmedin değil mi? Yok bebeğim niye gideyim? Ya sen beni burada bırakıp gidiyordun. Yok ben seni asla bırakıp gitmem. Asla. Bak kendimi unuturum seni unutmam ben. Ya sen acıkmışsın o yüzden saçma saçma rüyalar görmeye başlamışsın. Sütünü iç. Sonra zaten sütün uykunu getirir. Hı? Güzelce bitir o sütü tamam mı? Peki. Of, afiyet bal şeker olsun. Şöyle öpeyim bir tane sonra da uyu. Hadi bakalım. İyi geceler. Yani iyi uykular geceler değil. Gece olmadı mı?
Tık tık tık. Aa, kapı çaldı, ben hemen bakayım.
Yavaş çalın biraz Allah Allah. Ya, hiçbir şey yok.
Hemen bir bakayım. Buyurun. Ya sürekli ses geliyor. Bu nedir böyle?
Ay. <laughs> Çekil, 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 çekil.
Lili, Lili sen içeri git. Lili.
Beni sinirlendirme
Lili bak. Lili. Lili.
Ben bunu yolarım.
Lili. Lili.
Ben bunu çekil, ben gidemem.
Lilicim gider misin?
Sen git kapat.
Lili bak sana da kızıyorum.
Sen bana kimse de kızıyorsun be.
Bak çocuklar uyuyor.
Ne bağırıyorsun be? Sen bağırıyorsun.
Ben bağırıyorum.
Çocuklar uyandıracak sensin. Ben burada sakin sakin insan gibi konuşacağım.
Ben dedim ki İnsan gibi konuşmayacaksın, ben biliyorum.
Bakın hanımefendi.
Daha geçen gün barınakta sen adamları dövmedin mi?
Bağırma bağırma. Sakin konuşacağım bak söz veriyorum. Hanımefendi bakın. Burada iki tane çocuk var ve bir tanesi hasta ve gayet normal bir şey bu. Şimdi kanka sen bununla konuşuyorsun yoksa ben bunu yollarım. Hadi bay bay.
Ya bakın arkadaşım birazcık dövme sınır hastası da onun için bir şekilde davranıyor. Ben hemen çözebilirim. Ne oldu? Ne için geldiniz? Siz bana anlatabilirsiniz.
Ya sürekli bağırış çağırış bir çocuk ağlaması bu ne be? Çünkü çocuk var. Çünkü çocuk var çünkü.
Arkadaşım. Tamam. Bak şimdi.
Artık yani büyük müyük saygısı kalmayacak bende. Çünkü sen çok fazla ileri gitmeye başladın. Hem benim kardeşim var hem de benim arkadaşımın kardeşi var. Sen burada ne hakla geliyorsun ne hakla yapıyorsun bunu. Onun için şimdi git. Çocuğun zaten ateşi çıktı. Sizinki çıkınca biz bu şekilde davranmıyorduk ama.
Ben ta kendi evime ilaç getirmiştim be.
Git şimdi git. Aa, bu ne biçim laf sokmalar be, neyse ben gidiyorum.
İnşallah giderken ayaklarım kayar gebeririz.
Kanka tamam da o kadar abartma bak sana kızacağım.
Kanka bak benim sinir hastası olduğumu sen de söyle. Ben sinir hastasıyım.
Sen kız gel bize elini yüzünü yıkayalım.
Yok yok istemiyorum. Elimi yüzümü yıkamak istemiyorum.
Gel kolundan tutma bak.
Elimi yüzümü yıkamak istemiyorum. Hadi ben kendimi yıkarım. Bak senin yüzünden benim kardeşim. Tamam. Sinir krizi geçireceğim. Allah ekber.
Ben şu bulaşıkları da geceye kadar yıkanacak herhalde. Neyse çıkartmayacağım. Şöyle artık şuradan atalım bana nereye giderse.
Kanka çok sinirlendim bir dakika. Oh, tamam.
Kanka bak zaten ben de birazcık uykum geldi, ben de yatacağım. Sen ne yapıyorsan yap ama sakinleş buraya gel.
İnşallah.
Kapı çaldığı zaman beni uyandır yeter, tamam mı?
Tamam.
Bekliyorum.
Tamam hadi uyu.
Güzel bir giyineyim ya, buradan da birazcık sakin olmak. Şunu da şöyle koyayım. Giyeyim. Şöyle koyayım. Koyduğum zaman zaten ineceğim. Tamamdır.
Evet şimdi sen bir gel, ben senin saçını başını çok güzel yolarım. Neyse ya. Şuna bakayım biraz. Kırmızı bir şuraya koyayım. Hangi münasebetsiz geldi, benim keyfim bozdu ya. Kim geldi yine? Kim geldi? Kim geldi? Niye geldin? Sen niye geldin? Kim sana gelme hakkını sundu acaba?
Ya gene ses yapıyorsunuz. Gene gürültü, gene bir bebek ağlaması. Benim de bebeğim var. Hem de bir aylık. Siz niye bunu yapıyorsunuz?
Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Kapat şu kapıyı. Ben senin saçını başını yolarım. Saçını başını yolarım. Ay buraya uçtum sinirden. Yolla.
Ay ses gel. Ne sesler geliyor öyle? Ne oluyor? Lili, Lili. Lili. Lili yeter artık. Sana da kaç kez kızıyorum. Yeter ama artık. Yapmayacaksın böyle bir şey diyorum ben sana.
Bak az önce sen kendi ağzına söyledin. Ben sinir hastasıyım gelmiş kadın bana ne diyor biliyor musun? Yine ses yapıyorsunuz diyor. Ben bağlaç kurdum. İçeride oturup kardeşimin tabletine bakıyorum. Ben bir olmayayım da ne yapayım?
Kankacığım illa kadının saçının başını yolmana gerek yok. Sen niye bunu anlamıyorsun? O kadın benim 10 yıllık desteğim olmuş bir komşum. Sen bunu yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Ben de senin 20 yıllık arkadaşınım.
20 yıllık arkadaşımsın ve bundan tam tamına 10 yıl önce ben buraya taşındım. Ve o kadın bana buraya taşınmama bile destek çıktı.
Ha, benden daha önemli. Benden daha önemli öyle mi?
Kankacığım.
Onu benden daha çok seviyorsun öyle mi?
Kankacığım ama yani bunu yapmana gerek yok.
Bak sen de ben sinir hastasıyım. Ve böyle konularda sinirlerime hakim olamıyorum. Bunu da sen de gayet iyi biliyorsun. O yüzden o kadının söyle bir daha buraya gelmesin ben burada olduğum sürece. Tamam mı? Bana da bir şey olmaz, ona da bir şey olmaz. Komşuluk ilişkilerine de bir şey olmaz, kardeşlerimize de bir şey olmaz. Benim sinirlerimde hakim olurum. Oh mis hadi.
Kadın sana acaba ne dedi? Benim bebeğim var diye ben bir şey duydum. Acaba kaç aylık o bebek? Ne kadarlık?
Bir aylık dedi de. <laughs> Kanka güldürme beni bak. Benim o kadının kanalı var değil mi? Kanalı var o kadın.
Evet.
<laughs> O bebek dedi <laughs> şey. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. 35 yaşında bir çocuk ya.
Kanka ben o kadının evine gittim. Kadının basbayağı yeni doğmuş ve hastalıklı bir şekilde doğmuş bir bebeği var.
Seni de kandırmış, tamam hadi. Hadi hadi.
Kanka evine gittim diyorum.
Tamam tamam hadi. Uykuna devam et. Kız beni sinir hastası edecek. Burada kendisi sinir hastası etmeyeyim. Neyse. Yatayım artık. Ay, güldürüyor bu da beni ya neyse. Ay, şuraya koymuştum tableti. Ay yine kim geldi? Aa, ben tam oturacağım sırada biri geliyor. Acaba yine kim geldi acaba? Çok merak ediyorum. Buyurun, kime bakmıştınız? Ben sizin az önce saçınızı başını yolduğunuz kızın kankasıyım. Ne yapabilirim? Evet, şimdi senin... Yollah! Ne oluyor lan? Sen kimsin de bana vuruyorsun lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Burada sinir hastasıyım. Beni sinirlendirme, saçın başını yolarız. Allah Allah. Ne yapacaksın? Çocuk kadar bir şeysin zaten. Kanka. Kanka gel buraya kanka. Kanka ben bu kadını yollarım. Kanka gel buraya.
Gene ne oldu? Gene
Kanka bak, kadın hiçbir şey yapmadan seni çağırıyorum. Gelir misin?
Geldim.
Gel. Gelmiş adam bana durduk yere tokat attı. Ben bu kadını yollarım kanka. Kanka ben bu kadını yollarım.
Kanka Yolma. İlk önce kadına konuşacağım.
Konuş.
Oraya otur.
Oturdum.
Bakın hanımefendi. Benim arkadaşım sinir hastası. Sinir hastası olan birine siz bunu yapamazsınız.
Yaparım.
Yapamazsınız. Çünkü ben de sinir hastası oldum. Yallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Boksörüm ben lan. Allah. Hıyya. Bak. Oh rahatladım. İçimin yağları eridi vallahi.
Kanka dur ben bu kadını iki x daha bir döveyim. Tamam mı? 2x daha bir döveyim geliyorum. Tamam mı? Sen burada otur. Sen kim? Yo.
Doğru söyle boksör diye.
Dövdün mü?
Dövdüm kanka. Çok güzel dövdüm. İşimin yağları elde.
<laughs> Evet tabii. Yine hangi münasebetsiz geldi ya? Hı, yine mi sen geldin? Yine mi sen geldin? Git ya.
Hanımefendi gidin gidin gidin. Başka kapı mı yok?
Yok. Kimin kardeşi? Benim kardeşim. Gel. Alo be. Gel. Lan ne yapıyorsun lan? Ablacığım geç sen şuraya. Arka odalara geç. Tamam abi ne oluyor ben anladım. Sen ablanın yatağına yat tamam mı? Peki. Kanka ne yapıyor?
Kanka. Bu kadın ikimizi de deli edecek.
Kanka şuraya sıkışacak demek biraz hadi.
Hadi yallah.
Allah!
Ya.
Şuraya geç sen. Kanka tut sen onu.
Tutuyorum kanka.
Şimdi bismillah. Lili tokadı geliyor. Sen daha görmüştün daha önce bu tokadı. Püh! Allahu Ekber. Haçat. Aa, ne oluyor be? Beni deli etmeden önce düşünecektin arkadaşım.
Lili tamam zaten birazdan ne oldu? Gece olacak.
Ya.
Hadi yatalım.
Üf, tamam ya.
Hatta gece oldu bile.
Işık yok mu bu evde? Neyse ben kardeşimi alacağım. Ablam. Kuşum. Bebeğim. Gel yatağına yat. Peki ablam. Sen de yat yatağına ya. Televizyon kapanmıyor kapanmıyor. Televizyon mu olur? Hı, kapat. Hadi. Hadi sen de yat, biz de yatacağız. Yat artık. Hadi anneciğim yat. Peki bir daha o kadar ne yapacaktın? Boş ver. Yatsın. Hı, yat, ben seni kucağıma alayım yatırayım. Hop, kapatayım şöyle. Hadi iyi geceler.